Haber meraklılarına ve takipçilerine merhaba, hemen detaylara geçelim. Gotham F C, hayranın nefret dolu dilini araştırmak Pride'ın Barbra Banda'nda toplandı. N W S L, Orlando Pride ve N J, N Y Gotham F C, Pazar günkü Harrison, N J'deki Sports Illustrated Stadyumu'ndaki Zambiyalı forvet Barbra Banda'da fırlatılan nefret dolu dil i kınadılar. Bu davranış kabul edilemez ve stadyumlarımızda hiçbir yeri yoktur. Her biri ligimizde veya pazartesi günü yayınlanmışlardır. Gotham, başka bir hayran olayı oyun sırasında stadyum güvenliğine bildirdiğinde alaycı olduğu iddiasının farkına vardı. Güvenlik olaya cevap verdi ve en az bir fanla konuştu, ancak onları kaldırmadı. Oyunun geri kalanındaki bölümü izlemek için ek güvenlik gönderildi. Gotham'a göre başka bir olay gelişmedi. Lig politikası başına Gotham, pazar gecesi N W S L'ye bir olay raporu sundu ve onları iddialara karşı uyardı.